Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak bu haftaki gündemimiz başıboş köpekler. Ülkemizin birçok yerinde sokaklardaki sahipsiz köpeklerin saldırısı nedeniyle iki bin yirmi iki yılında çoğu çocuk olmak üzere otuz üç vatandaşımız hayatını kaybetti. Geçtiğimiz Kasım ayında Adilcevaz ilçemizde köpeklerin saldırısı sonucunda kuduza, kuduz olan on bir yaşındaki Mustafa Erçetin günlerce hastanede kaldıktan sonra hayatını kaybetti. üç gün önce ilimizde dokuz yaşında Emir Mete Durna yine köpek saldırısı sonucunda hayatını kaybetti. Emir Mete Durna'yı saldıran köpek daha önce saldırganlık şikayetiyle barınağa alınmış, aşılı, küpeli ve kısırlaştırılmış bir köpektir. Başta Emir Mete Durna olmak üzere hayatını kaybeden tüm insanlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Başıboş köpeklerin sayısı ülkemiz genelinde on milyonun üzerindedir. Van'da da başıboş köpek sayısı on binlerli rakamlardadır. Ülkemiz ve ilimiz adeta üstü açık bir hayvan barınağına dönüşmüştür. Başıboş köpekler konusunda gerekli adımlar atılmadığı takdirde daha çok canımız yanacaktır. Dünyadaki birçok gelişmiş ülkede sokaklarda başıboş köpek diye bir durum söz konusu değildir. Sokaklarda ancak sahipleri tarafından tasmaları, e, ağızlıkları takılı köpekler belli alanlarda dolaştırılır. Bunun dışında şehir merkezlerinde, kentlerin, e, insanların olduğu bölgelerde başıboş köpek sorunu diye bir sorun söz konusu değildir. Dünyada birçok gelişmiş ülke bu uygulamayı yaptığı halde ülkemiz her tarafında, Türkiye'nin seksen bir ilinde bugün e, sokaklarda ne yazık ki insanların rahat dolaşamadığı bir hal almış durumdadır. Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak açıkça ifade etmek istiyoruz ki ne yazık ki sokaklarımız güvenli değildir. Yaşamı tehdit eden bu sorunun çözülmesi için başta belediyelere ve ilgili bakanlara, bakanlıklara göreve davet ediyoruz. Kamuoyuna teşekkür ediyoruz.